Merhabalar, hoş geldiniz. Galatasaray gündemiyle karşınızdayız. Hem Osimhen hem Icardi sonrası mı? Yok artık. Osimhen ve Icardi'nin gelecek sezon takımda kalmalarının riske girmesini göz önünde bulunduran forvet transferi için çalışmaları başlatan Galatasaray, Mart'ın ilk haftasında Juventus ile Vlahovic için bir görüşme yapan Gardi bu kez İtalyan devinin sportif direktörü Giuntoli'ye Başkan Özbek'in imzaladığı teklif metnini iletti. Teklif kabul görürse üst düzey görüşmelere başlanabilecek iddiaları var. Son olarak Milan'dan Morata'yı Galatasaray'a getiren Gardi, Mart'ın ilk haftasında Torino'da Juventus Sportif Direktörü Giuntoli ile Dušan Vlahovic için ilk görüşme yaptı. Galatasaray'ın kendisine verdiği resmi belge ile Sırp golcünün durumu hakkında bilgi aldı. Ayrıca Juventus'un satışla ilgili pozisyonunu öğrendi. O görüşmeden sonra Juventus'ta teknik adam değişikliği oldu. Motta gitti, Tudor geldi. Galatasaray'ın eski hocası Tudor Vlahovic'e sarıldı. Sırp Yıldız da son üç maçta gol atamasa da üç gol pası verdi. Buna rağmen Juventus sezon sonunda Vlahovic'in yerine Alexander Isak, Victor Gyökeres ya da Osimhen ayarında bir dünya yıldızı almaya hazırlanıyor. Gardi Vlahovic için ikinci görüşmeyi geçen hafta yaptı. Ünlü menajer Giuntoli ile bir görüşme daha yapıldı. Sırp golcüye Galatasaray'ın resmen talip olduğu iletildi. Başkan Özbek tarafından imzalanan teklifi bizzat Giuntoli'ye sundu. Resmi görüşmelere başlamak için süreç belirlenmesi istendi. Başkan Özbek'in resmi imzasının olduğu teklif metninin içinde Juventus'a ödenecek bonservis bedeli, bonservis bedelinin peşin ve taksit ödemeleri var. Ayrıca kazanılacak başarılarla doğru orantılı olarak Juventus'a verilecek bonuslar da mevcut. Sonraki satıştan pay gibi maddeler de dikkat çekiyor. Vlahovic transferinde gaza basılmasının ana nedeni Icardi ve Osimhen'in durumları. Nijeryalı için yetmiş beş milyon euro bulunsa bile yıllık yirmi beş milyon euroluk maaş beklentisinin karşılanması zor. Icardi'nin en iyi ihtimalle Ekim ayında sahalara dönmesi bekleniyor. Arjantinli'nin gelmeme ihtimali bile var. Çocuklarıyla ayrı kalmamak için ülkesine transfer olmak isteyebileceği konuşuluyor. Bu da sezona Morata ile başlanma riskini ortaya çıkarıyor.